Türkan, hoş gelmişsin.
Çıkıyordun herhal, yolundan alıkoymayayım seni. Bir şey söyleyip gidecektim hemen.
Hayırdır, buyur.
Benim oğlan ne zamandır işsiz, evde oturup duruyor öyle. Ne yaptıysa bulamadı bir türlü. Dedim belki senin bir şeyin dokunur.
Kız, ben mi bulacağım oğluna iş?
Celil Efendi'ye rica etsek, fabrikaya ortak olmuş ya, sözü geçer. Belki ihtiyaç varsa benim oğlanı alırlar işe.
Celil. Allah Allah.
Baba, gidiyorsun.
Evet, birkaç işim var. Onları halledeceğim.
Ben de sarma yapıp getirdiydim Dilaver sever diye mutfağa bıraktım. Neredeler?
Onlar da çıktılar kızım. Hani hastaneye gittiler. Sıla'yı ziyaret için.
Ya aslında ben de gitmek istiyordum da o zaman başka sefere he?
Sen hiç merak etme kızım. Ben de götürürüm seni. Hele şu işlerimi halledeyim.
Tamam o zaman sen ne zaman müsaitsen ben evdeyim.
Tamam.
He, sağ ol.
Hadi.
Zinar ağa, habersiz geldim ya, bir mahsuru yoktur inşallah.
Yok. Hoş gelmişsin. Demek geri döndün.
Seninle bir konuyu konuşmak için geldim. O sebeple buradayım.
Buyur. Konuşalım.
Bedirhan, özledin sen neneni. Yeni bir haber vardır Boran.
İyi. Yani aynı. Bekliyoruz.
Boran, sen pek bir sıkıntılı gibisin. Bizden sakladığın bir şey yok değil yavrum.
Aslında var.
Sen akıllı adamsın Zinar ağa. Aşiretin en tecrübelilerindensin. Ne zaman, nerede, ne yapman gerektiğini çok iyi bilirsin. Ama bu son olay ağalığına pek yakışmadı.
Neymiş yaptığım? Diyeceğini açık açık de. Düpedüz.
Gelininle oğlunun boşanacağını duydum. Üstelik Dilaver başka birini alacakmış. Bunun mümkünü yok. Bu aşirete, töreye karşı gelmektir. Üstelik bir ağanın oğlu olarak aşirete örnek olacak yerde karşı çıkamaz. Bu iş daha fazla dallanmadan gereğini yapmak sana düşer Zinar ağa.
Bana bak Ali Ağa. Bu mesele sadece beni ve benim ailemi ilgilendirir. Bunun için kimseden izin isteyecek, onay alacak değilim. Benim çocuklarım nasıl mutlu olacaklarsa öyle yaşayacaklar. Kimse de buna karışamaz.
Sen de Boran'ın ağzıyla konuşursun ama yanlış yoldasın Zinar Ağa. Aşiretin dirliğini düzenini bozmaktasın sen de.
Dirlik düzen dediğin nedir? Ha? Töre kuralları, dirlik düzen lafları ağzınızdan hiç eksik olmuyor. Bundan tek bildiğiniz şey ölüm hükümleri, cezalar, can almalar.
Zinar, Zinar!
Kesme lafımı. Meğer Boran bunu önceden görüp doğrusunu yapmış. Ama bizim kanın kafamıza girmedi o zaman. Şimdi iyi biliyorum ki doğrusu budur. Evet, doğrusu yeğenimin yaptığıdır. Gelinimle oğlum rıza gösterdikten sonra kimseye laf hakkı düşmez.
Doktor bebekle ilgili kararı benim vermemi istedi. Ama Sıla'nın fikrini almadan bir şey söylemek benim için çok zor. O ne hissederdi, ne yapardı böyle bir durumda kestiremiyorum. Sen de annesin. Onu en iyi sen anlarsın. Bu yüzden konuşmak istedim seninle.
Sağ olasın oğlum. Bunu ancak en iyi bir ana anlar. Sıla'mın sağlığı yerinde olaydı bu kararı kendi vermek isterdi. Ama Boran, belki de Yüce Rabbim bu karardan onu korumak istedi. Onun için böyle yaptı. Bu kararı biz verelim istedi.
Çok zor. Çok zor tabii ki. Sıla'nın sağlığı her şeyden önemli. Ama anne o, taşıyan, karnında büyüten o. Onun hiç haberi bile olmadan onun adına karar vermek çok zor.
Sıla'mın hayatı benim için her şeyden daha önemli. Biliyorum. Duyunca bize çok kızacak. Ama sağlığına kavuşursa belki Bedran'a yeniden kardeş gelir ha Boran? Aslında bir şey söyleyeyim. Böyle dışarıdan konuşmak kolay. O benim yavrum, evladım. Ben onu nasıl düşünüyorsam o da kendi bebesini düşünür. İstemez bebeğe bir şey olmasını.
İstemez tabii ki bebeğe bir şey olmasını.
Boran, belki bunu Sılam hiç bilmese. Bu karar sizin için daha kolay olur ha?
Anladım.
Ama tabii ben bunu bir ana olarak söylüyorum. O bebeğin anası babası sizsiniz. En doğru kararı siz vereceksiniz.
Sağ ol anne. Bu şimdilik aramızda kalsın.
Tamam yavrum, sen merak etme.
Kararım kesindir. Bütün Mardin de karşı çıksa değişmeyecek.
Başka biri gibi konuşursun. Sen eski sen değilsin.
Evet, başka türlü konuşuyorum. Baba gibi, amca gibi. Hepsinden öte insan gibi.
Sen ne dersen de, ne yaparsan yap, bu topraklarda dirlik düzenlik kurulacak.
Senin anlamadığın şu Ali Ağa, dirlik düzen var bu topraklarda. Ama sen görmüyorsun. Töre diye diye ağzınızdan başka laf çıkmaz. Gözleriniz hiçbir şey görmez olmuş. Ama hayat sadece töreden ibaret değil. Dünya değişiyor, Mardin değişiyor. İsteseniz de istemeseniz de.
Son sözüm bu mudur Zinar Ağa?
Evet, budur. Genco aşiretinin ağası olarak son sözüm budur. Sen de bunu idrak edene kadar sakın ola karşıma çıkmayasın.
Baba, ne güzel konuştun öyle. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Ne yalan söyleyeyim. Bir ara çok korktum.
Sen hiç merak etme kızım. Ne dediysek öyle olacak. Bundan sonra dilediğiniz gibi yaşayacaksınız.
Sağ olasın. Bugünleri de gösterdin ya.
Önünüzde güzel günler var. Yaşayacaksınız, göreceksiniz. Ben sağ olduğum sürece kimsenin sizi üzmesine müsaade etmeyeceğim.